Herkese yeniden mutlu günler. Ankara Trabzon günlerinin 3. gününde sizlerle birlikteyiz. Gerçekten muhteşem bir kalabalığın olduğunu söyleyelim. Beklentilerde zaten cumartesi günü fuar alanının tam anlamıyla hınca hınç dolması bekleniyordu. O beklentide karşılık buluyor ve standlarımızı size bir bir dün gezdirmiştik. Bugün de devam edeceğiz. Köprübaşı Belediye'mizin standındayız. Sayın Başkanım yanımda. 2 gündür biraz kısır geçiyordu ama bugün o kısırlığı da aştı Ankara.
Evet, Ankara Trabzon günlerinden Köprübaşı standından Haber61 aracılığıyla herkese merhabalar diliyorum. Bütün Trabzonlara ve Trabzonsporlara el sanatlarının ana yurdu Köprübaşı standına hepiniz hoş geldiniz. Standımız yoğun geçiyor. Katılımcılara teşekkür ediyoruz. Köprübaşı bildiğiniz gibi dağların arasında bir ilçe, ancak el sanatlarında Trabzon'un en fazla el sanatlarının yapıldığı ilçe. Biz de arkadaşlarımızın yaptığı el sanatlarını, bunlar tamamen el emeği, göz nuru, el sanatlarını saygılar sunuyorum.
Çok güzel ürünler var başkanım. Bunları da
Sayın Valimiz ayrılıyor. Saygılar sunuyorum Sayın Valim. El sanatlarını burada geldik, sergiliyoruz. İlçemizi en iyi şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ilçemiz Türkiye tarihine bürokrasi yetiştiren bir ilçe. Gördüğünüz gibi rahmetli Yazıcıoğlu Vali, Adnan Kahveciler, şu anda Türkiye'nin 23 yıldır kesintisiz görevde olan valisi Hüseyin Aksoy'un memleketi. Sağ olsun muhtarlarımızla beraber, 5 tane muhtarım, hiçbir ilçede yok bu kadar. Muhtar, gelen muhtar, 5 tane muhtarımla beraber, Sayın Kaymakamımızla beraber ilçemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Ayrıca eğitimci olduğumuzdan dolayı bütün Ankara'daki bizi tanıyan eğitim bürokratları da yanımıza geldiler. Onlara da bakanlarımıza, fuarımıza, standımıza katılan milletvekillerimize, bakanlarımıza, hulasa tüm Trabzonlara teşekkür ediyorum. İşte gördüğünüz gibi şimşir kaşığı dernek pazarı standında da var.
kaşıklarımız var Şimşir'den.
Onu da yapan benim ağabeyim. Onu o standa koyduk. Bu şimşir ağacı antibakteriyel bir ağaçtır. Mikrop barındırmaz. Zor yetişen bir ağaç. Endemik bir bitkidir. Köprübaşı'nda işte bunun kaşığını yapıyoruz. Sepet, bu sepeti ben yaptım. Buradaki arkadaşımla beraber kendim sepette canlı yayında da yapabilirim.
Böyle standımız böyle yoğun geçiyor. Katılımcılara, siz bizi tanıtmaya çalışan 61 TV'ye çok teşekkür ediyoruz. Haber 61'e.
Başkanım fiyatları da madem şimdi sepeti gösterdik, şimşir kaşığı söyledik.
Şimdi
30 liradan başlıyor şimşir kaşıklar, onu ifade edelim.
yok 20 liradan.
Yok, 30 lirayı gördüm diye kopya çektim ben.
O 30 lira
20 liralığı da varmış, o güzel. Evet.
şunlar ama bu ağaç olması lazım ki kaşık yapılabilsin.
Hı hı.
Bu da 30 yılda 6 santim çapında olabilir. Onun için biraz zor yetişen ağaç. Bir de Çernobil'den sonra şimşirler kurudu. Biraz ondan dolayı pahalı.
Ham maddede de biraz sıkıntı var, evet.
Ham maddeler pahalı. Ama şimşirin yanında şu kepçeler çok amaçlı olarak kullanılıyor. Özellikle bayanlarımız tarafından mutfakta hem yemek yapmak, karıştırmak hem de kızdıkları zaman eşlerinin başına vurmak için de kullanıyoruz bunları. O oklavalarımız var. Yine gürgen ağacından. Burada ilk defa Köprübaşı standında tanıtmaya çalıştığımız eski bir öğrencimiz olan Murat Akbulut'un ürünleri var. El emeği, göz nuru.
Çok güzel ama gerçekten.
Bunlar atölyesi olmadan kendi evinin altında yapıyor bunları. Herkesi Köprübaşı'na bekliyorum bu ürünleri tanımaya. Bunlar getirebildiklerimiz, daha çok çeşitli evet ürünlerimiz var.
Tabii başkan da az önce ifade ettiği gibi bir bu kadar da tabii Trabzon'da kalıyor.
Tabii
Araçtaki yer durumuna göre de ürünler burada sergiye ve görücüye çıkıyor.
evet. Bir de bunlar çok zor taşınıyor, kırılabilir.
Evet.
Onun için böyle bu kadar getirebildik. Kaymakamımızla, belediye muhtarlarımızla birlikte ilçemizi en iyi şekilde tanıtmaya çalışıyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür edelim. Canlı yayınımıza devam ediyoruz.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkürler Köprübaşı Belediye Başkanı. Sonra hemen yanındaki standa geçeceğiz. Süleyman da bu arada abajurları ve ahşaptan yapılmış olan ürünleri sizlere gösteriyor diyelim ve bir başka belediyemiz olan Hayrat Belediyesi'nin standındayız. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Yine yoğunluk ilk iki günde biraz vasat geçtik ama bugün o beklenti karşılık buldu.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz fuarla ilgili?
Mutluyuz. Biz üreticiler olarak kırsal kesimde bir şeyler yapıyoruz ama bunları tanıtma fırsatı büyük şehirlerde ancak önümüze düşüyor. Bu şu an pandemiden sonra bizim için çok büyük canlılık oldu. Bunun devamını bekliyoruz. Biz çok mutluyuz burada olmaktan. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür edelim. Ne gelmiş? Çay gelmiş. Yine Trabzonspor logolu tabakları, bardak altlıklarını görüyorsunuz.
Bunlar kadın girişimcilerin yaptıkları atölyelerde oluyor.
Bardaklarını görüyorsunuz. Evet. Parayı bana mı veriyorsun? Ver. Ben yok demem. Tamam, ben alır giderim ama onu söyleyeyim.
Bence mahsuru yok dedi. <laughs> Tanıtalım ürünleri.
Çok teşekkür. Tabii ki. Bunlar KOSGEB girişimciliğiyle açılan küçük yeni bir atölyemiz var. Of'ta ve Hayrat'taki ev kadınlarına binaen onlara yaptırılıyor. Onları desteklemek amacıyla yapılıyor.
Burada da elde edilen kazançlar onlara geri dönüyor.
Tabii. Yani küçük kırsal kesimde bazı şeylere ulaşmak çok zor. Biz de onlara o kapıyı açmaya çalışıyoruz. Ve şu anda bütün yapılan ürünler genç kızların ve kadınların ellerinde, evlerinde yaptıkları ürünler.
Çok çok teşekkür edelim.
Teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar dileyelim. Evet. Süleyman, çok güzel bir detayla karşı karşıyayız. Bu göstermelik tabii ki. Çay hasadı nasıl yapıldığını, yok çaylar gerçek ama hasadı yapıyorum. Başladık mı hasada?
Hasada başladık.
Sen Ankara'dan başladın. İnsanlar yavaş yavaş gidiyorlar artık hasadın öncesi için. Hangi aşamadan bana bir gösterir misin? Nasıl topluyorsunuz çayı?
Şu anda çayın ilk hasadı Mayıs çayı olarak başladık.
En iyi hasadı hangisi? Onu da soralım.
En iyi hasadı birinci hasattır.
Birincisi.
Kaliteli hasadımız birinci hasat olarak biliniyor. Biz bu çayımızı şu anda hasat devam ediyor. Çay hasadı başlamıştı şu anda. Devam ediyor. Çok da güzel çaya fiyat verdiler. Gerçekten devletimize ve devlet yönetimimize teşekkür ediyoruz buradan.
Sen o zaman ne yap biliyor musun? Çayı hasatla, ben canlı yayını bitireyim. Gelip o hasatladığın çaydan beraber içeceğiz. Anlaştık mı?
Öyle mi?
Evet, öyle yapacağız diyelim. Sevgili Süleyman, bak bakalım nasıl yapılıyormuş çayın hasadı. Evet, Trabzon Yazarlar Derneği de burada sevgili izleyenler Ankara'daki yerlerini almış durumdalar. Ve onları da tanıtacağız tabii ki sizlere. Merhabalar efendim, siz de tanıyalım hemen.
Mustafa Durmuş, Avrasya Basın Yayın Birliği Genel Başkanı, Trabzon Yazarlar Derneği Genel Başkanı. Daha çok da yeterlidir.
Başkanım, nasıl bu seneki Ankara? Tabii 2 yıldır gelinemiyordu. Trabzon günleri gerçekleştirilemiyordu pandemiden ötürü. Bu sene yoğunluk nasıl, beklentiniz nasıl bu yönde?
Şu anda iyi. Tabii Trabzon'un Ankara'ya taşınması çok kolay değil. Ankara'daki olan Trabzonlulara Trabzon'u yaşatmak, Trabzon kültürünü yaşatmak, Trabzon tarihini getirmek ve biz de milat öncesi, milat sonrası, Cumhuriyet dönemi, Osmanlı dönemi olan eserlere geldik. İlgi iyi, insanlar kitap okuyor. Tabii yalnızca kitap okuma değil, peyniri, yağı, Trabzon'un kültürünü yaşatmak, hakiki olan şeklini, köftesini, kuymağını yaşatmak, Trabzon'un özünde olan kültürü anlatmak. Onun için çalışıyoruz. İnşallah daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkür edelim. Ve standlarımızı devam ediyoruz gezmeye. Trabzon Sanat Evi standına da girelim. Bir fotoğraf seremonisinin tam üzerine gittim. Bir şair görüyorum. Mehmet İş. Aynı zamanda hem iş insanı hem de iyi bir şair, onu söyleyeyim. Önemli şiirlere de imzasını attı. Neler söyleyeceksiniz? Siz tabii Ankara'da ikamet ediyorsunuz. Biz Trabzon'u Ankara'ya getirdik. Bir Arsinli olarak bu düşüncelerinizi alalım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
İşte bu iyi oldu. Ben de bir saat önce geldim. Geziyorum burada. Arkadaşları gördüm. Kalabalık. Çok güzel bir etkinlik. Yani işte çok mutlu oldum ben, öyle diyeyim sana.
Teşekkür edelim. Birbirinden önemli yazarların kitapları var.
Merhaba.
Merhabalar efendim, canlı yayındayız.
Geldiniz.
Sanat Evi olarak sizler de buradasınız.
Evet, teşekkür ediyorum.
Bugün 3.
Üçün.
günü Trabzon günlerinin Ankara'da. Neler söylersiniz?
Çok doğru. Vallahi hemşerilerimizden bir arada olmaktan her zaman memnuniyet duydum. Özellikle bu fuarın sanat dalını oluşturmak bizim için gurur verici. Çünkü Trabzon horonuyla, futboluyla, her şeyiyle var ama dünyada unutulmayacak tek şey sanatsal yapılarıyla ve sanatçılarıyla çok ünlüdür. Onları buraya taşıyabildikse ne mutlu bize.
Beklenti nasıl karşılık buluyor mu? Başkent okur sayısı da oldukça yüksek.
Oldukça yüksek ama farkındaysanız gelenlerin daha çok her zamanki gibi silah, şeye alışkanlıkları gözü hiç bitmiyor, bitmiyor.
O merakımız hiç bitmiyor, evet.
Geliyorlar karşılıklı iki stand önce silahı tercih ediyorlar, ondan sonra yani gerçekten öyle ama bizim belli bir kitlemiz var, okuyucumuz var.
Kitabı tercih ediyorlar.
Özellikle kıyı yayınları olarak da ayrıca standta yer alıyoruz. Bizi arayan buluyor. İyi günler.
Bizi arayan buluyor dedi. Göstereyim hemen kitabı da. Şike Şike Tapeler, Yalanlar Gerçekler. Biliyorsunuz Haber61 yayıncılıktan çıkmış bir kitaptır. Gerçekten alıp okumanızı 2010-2011'de hangi süreçlerin yaşandığının en güzel belgeleriyle kanıtlı bir şekilde de o kitabın içerisinde var. Ben bitirdim.
Bitti. <laughs> Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileyelim.
Çok sağ olun, iyi günler diliyorum.
Evet, Sanat Evi standımızdan ayrılıp TİSAŞ'ın standına doğru gideceğiz. Müsaade isteyeceğiz tabii ki. Ne dedik, ne konuştuk? Arka tarafta kitaplar ama ilk önce silahlar, sonra kitaplar. Katılıyor musunuz?
Hayır. Katılmıyorum.
O kadar böyle yakından incelediniz ki silahı.
Evet. Çünkü biraz bu ara ilgim var da o yüzden. <laughs> Sınavım var o yüzden.
Nasıl buldunuz genel hatlarıyla Trabzon gününü Ankara'da? Nerelisiniz bu arada?
Valla şimdi geldim, Yozgatlıyım.
Yozgatlısınız.
Şimdi geldik, geziyoruz. Güzel.
Yavaş yavaş geziyorsunuz. Teşekkür edelim size. TİSAŞ'ın standındayız.
Evet, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba. Cemil benim ismim. Yurt içi pazarlama sorumlusuyum.
Yurt içi pazarlama sorumlusu Cemil Bey bizlerle birlikte. Ya sadece Karadeniz'in demek ki merakı yok silah.
Hayır hayır, Türk milleti olarak bizim genlerimizde bir şey var.
Türk milleti olarak <laughs> meraklıyız yani bu konuda.
Kesinlikle var.
Hangi modellerle geldi TİSAŞ?
Kesinlikle var, evet. Polimer grubumuzla geldik.
Özel tasarımımız, bize ait tasarım olan Zigana grubuyla geldik. Zigon 4 grubumuzla geldik. 1911 grubumuzla geldik.
1911 grubuyla 4 farklı segmentle geldiniz.
Evet, 4 ayrı segmentli ürünümüzle geldik.
Hemen elime hangi modelini aldım?
Bizim TX9 dediğimiz polimer grubu ürünümüz. Kapak kısmı şeydir, çeliğin kendisidir. Siyah polimerden yapılır gövde kısmı. Bu üç ürün de aslında birbirinin aynı, sadece görüntü farklılığı vardır. Genellikle zaten hani son dönemde kullanıcılar bu tür ürün grubuna meyil ediyorlar. Hani biraz daha modern çizgilere sahip olduğu için.
Hani eski klasikler olarak tabir ettiğimizde ilk bu geliyor zaten görsel anlamda.
Evet. İşte bu.
Evet.
14'lü, klasik 14'lü dediğimiz tabancamız da budur.
Burası bu noktada bu grubumuzu da hemen tanıtalım.
Şöyle söyleyeyim. Şurada görmüş olduğunuz ürünümüz 1911 dediğimiz grup 45 kalibrelik bir üründür. Bu grup yine 1911'in özür diliyorum, Zigon 4'ün farklı bir versiyonu, inox versiyonudur. Yeni geliştirdiğimiz tasarımı bize ait olan, geliştirilme tasarımları bize ait olan Zigon 4'ün özel grubudur. Özel siyah olarak adı geçiyor. Titan grubu beyefendinin elinde. Burada da çok pardon, Zigana sportumuz var. Oldukça ünlü bir silah. Yurt dışında da çok ünlü bir silah. Kopyaları çok yapılan bir silah. Bu da
Patenti, tasarımı tamamen TİSAŞ'a ait.
TİSAŞ'a ait. Diğerleri hani şeydir, proje kapsamında üretilir. Ama Zigana grubunun bütün nasıl söylesem tasarımından mekaniğine kadar tamamı TİSAŞ'a aittir.
Hangi ülkelere ihracat yapıyor TİSAŞ?
Aslında birçok ülkeye ihracat yapıyor. Hatta şöyle söylemek daha mantıklı olur. Dünyada bütün kıtalarda ürünümüz kullanılıyor.
Çok çok teşekkür edelim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Özellikle bir şey belirtmek isterim.
Tabii ki.
Vatandaşımızın buna ilgisi kaçınılmaz. Ancak bilinçli kullanım açısından lütfen danışsınlar. Bizler yardımcı olmaya çalışıyoruz. Polis memuru arkadaşlarımız, güvenlik kuvveti arkadaşlarımız bilinçli kullanım için bütün vatandaşlarımıza yardıma hazır. Lütfen danışsınlar.
Çok güzel bir mesajı. Lütfen danışın. Bilinçsiz bir şekilde de silah kullanmayın mesajıyla beraber Çaykara Belediyesi'nin standına doğru ilerliyoruz. Burada yayın yapan arkadaşlarımız da var. Onlara da selamımızı gönderdik. Bizler de canlı yayındayız ve Çaykara Belediye'mizin standımızın önü de oldukça kalabalık. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öyle bir oturuyorsun ki sanki parayı topladın, kazancı elde ettik, alacaklarımızı aldık, Çaykara'yı tanıttık, gidecekmişiz gibi oturuyoruz.
Evet, evet. Çok şükür.
Elhamdülillah diyoruz. Sizi tanıyalım hemen.
Elhamdülillah çok şükür. Ben Halil Mutlu, Uzungöl Üreten Eller Dernek Başkanı.
Sayın Başkan, nasıl gidiyor satışlar?
Valla satışlar çok güzel.
Ne?
Valla en düşük fiyattan veriyoruz onu.
En düşük fiyattan, yani maliyetine
En düşük fiyattan veriyoruz. Selandırımız, şu selandırımız 25 lira.
gerçekten bedava yani.
Bedava.
Aşağı Ahşaptan yapılmış.
Evet, ahşaptan yapılmış. İşte çerezliğimiz var. Bunlar 120 lira ama bunları bayan yapıyor. Elde ele.
Gidiyor.
Evet, kazancı
O yüzden de bunun da altını özellikle vurgulayarak çizmekte yarar var. Yine ne var orada? Sevdalık var, betluk var, otluk var, çay, böyle bir yön olan, böyle güzel de bir espri barındıran bir ürün de var. Onun fiyatı ne kadar? Onu da hemen söyleyelim.
10 lira.
10 lira.
Evet, 10 lira.
Nasıl Ankaralılar?
Yani memnunuz, Ankara'da memnunuz. İşte bekliyoruz, hala da bekliyoruz arkadaşları.
Asıl yoğunluğun da bugün olması bekleniyor.
Evet. Evet, bekliyoruz. Şimdi Perşembe, Cuma fazla bir yoğunluk yok.
Evet, çok çok teşekkür edelim sizlere.
Eyvallah. Sağ ol.
Kolaylıklar dileyelim. Çaykara Belediye'mizin standını da sizlere tanıttık. Az önce de ifade ettiğimiz gibi bugün bu noktada çok kalabalık olacağını öngörmüştük. O beklentide karşılık bulduğunu ifade edelim sizlere. Gerçekten muhteşem bir yoğunluk var sevgili izleyenler. Burada Trabzon'a has ürünlerini B'de selam. Çok hareketli, çok canlı. Araklı standı özellikle iyi ilgi gören standlardan biri haline geldiğini söyleyelim. Hemen hemen bütün belediyelerin standlarında bu yoğunluğu, bu coşkuyu görmek mümkün sevgili izleyenler. Kuyruğu görüyorsunuz. Çaykur'un çay aracının önündeki kuyruğu görüyorsunuz. İnsanlar çay alabilmek için. Şöyle yapacağım şimdi Süleyman, ben tezgahın üst tarafına çıkacağım. Vatandaşlarla da orada bir görüş alacağız. Bakalım onların çayla ilgili düşünceleri nelermiş. Gidiyorum tezgahın yanına. Evet, canlı yayında Çaykur çay aracımızın içine de girdik vallahi. Hoş bulduk. En çok terleyen, yorulan sensin. Bir yandan devam et. Kuyruk çok. Eritmemiz lazım çünkü nasıl işler? Tabii burada ikramlık çay dağıtıyorsunuz ve hiçbir ücret alınmıyor.
Kesinlikle. Ücretimiz yok. Vatandaşıma ikram ediyoruz. En güzel, güzel ülkemizin en güzel çayımız yani. Çaykur çayı.
Güzel ülkemizin en güzel çayı. Birazdan çayı yudumlayacağız. Ankaralılara bir soralım bakalım. Nasıl?
Çaydan memnun musunuz? Bu kuyrukta beklediğinize göre
Tabii Rize'nin çayına, Trabzon'un çayına değer, bu kuyrukta beklemeye değer açıkçası. Yemeğimizi yedik. Şimdi üzerine ikram edilen çayları alıyoruz. Gayet memnunuz.
çok güzel yemekler yenmiş. Çay artık bekleniyor. Kuyruğu da sevgili Süleyman gösterdi. Kolaylıklar dileyelim. Birazdan biz de molayı, birazdan canlı yayının sonrasında buradayız tekrar. Evet. Çaykur aracının içinden de kendimizi yine Trabzon'a has ürünlerin bulunduğu bölüme doğru yöneldik sevgili izleyenler. Çebil'in standını dün sizlere tanıtmıştık. Evet, burada da bal standını görüyorsunuz. Meşhur Laz böreğinin olduğu standı görüyorsunuz. Şöyle bir gezelim bakalım. Bize özgü değil ama sucuk standı bile var. Karadeniz'e, has Karadeniz'e özgü bir stand değil tabii ki. Ve işte Karadeniz'in incisi, Tonya'mızın kooperatifi olan Tonya ve bütün köylerin tarımsal anlamda tattınız mı? Yayındayız, tattınız mı? Hemen hemen fikirleri alacağız.
Gayet güzel, başarılı.
Gayet gayet güzel, başarılı.
<laughs> Evet, tereyağı yedim, güzel.
Ne yediniz? Tereyağı yediniz.
Buram buram süt tadı geliyor.
Buram buram, yani hiçbir katkısı yok.
Güzel, beğendim yani.
Birinci sınıf, beğendiniz mi?
Kesinlikle. Beğendim.
Nasıl genel anlamda Trabzon günleri?
Bayağı beğendim.
Memleket burası mı?
Yok.
Dışarıdan geldiniz. Kırşehir'den geldiniz. Teşekkür edelim size. Tonya süt mamullerindeyiz sevgili izleyenler. Sevgili Yunus Başkan burada yine bütün Tonya'ya has, Tonya'ya özgü gıdaların tereyağısından, peynirinden tutun da kolotuna tabii Tonya'yı Ankara'ya çıkarma yapmış adeta.
Mısırın konusunda da şöyle söyleyeyim. Biz daha önceki fuarlara olur derken iş mısır ununa geliyordu. Var ama mısır unu yoktu. İşte talep ediyorlardı bizde. Biz onlara dedik ki varsa elinizde fazla getirin. Kooperatifin nasıl diyelim işlevi gibi gördük. Yani orada ürettiğimizi.
Çok da güzel, hem de çeşit hem de gerçekten Tonya'daki elimizin yapıp kooperatife teslim ettiği mısır unları.
Ha, evet.
Yani bunların fabrikayla bir alakası yok.
Yok.
Tamamen elde çekiliyor mısır unu, onu da hemen söyleyelim. Kaç çeşit ürünle geldik başkan?
8 çeşidimiz var galiba. Şu an şimdi tam sayamayacağım ama mıhlamalık peynirimiz.
Şuradan başlayayım ben. Mıhlamalık peynir ne kadar gidiyor yarım kilosu?
Fiyat olarak 45.
Fiyat olarak. 45 lira. Tonya Kooperatifine yarım kaşar, o da 45 liraya gidiyor.
Kaşar yarım kaşar da 45. Bu da 45. Evet. Minzimiz 35.
Minzimiz var. 35 lira, böyle 1 kiloluk minziyi 35 liraya satın alabiliyorsunuz. Bunlar vakumlanmış.
Evet, onların açıkları şurada. Kilosu ama fiyat olarak yine 45 yarımlıktır.
Tabii bu pahalılıklar ve zamlar üreticiyi de bu anlamda çok fazla etkiliyor.
Kilosu 90.
Hani gönül istiyor ki tereyağının bugün kilosu ne kadar?
Şu an 150.
Yani bu noktalarda 90'larla başladığımızda 3-4 ayın içerisinde bu rakamları görebildik. Tabii ki ham maddenin pahalılığı, üretimin zorlaşması fiyatları da ve alım gücünü de maalesef ki aşağıya çekiyor. Beklentiler çok fazlaydı fuardan bu noktada ama insanlarda alım gücü her geçen gün kısıtlı bir hale geldiği için artık 1 kiloluk tereyağını 250 grama kadar indiren vatandaşımız var.
Aynen öyle.
Doğru mu söyledim?
Ha, doğru, doğru, doğru. Çok doğru. Şimdi Nisan ayın aralığın ortasında bir süt fiyatı açıkladılar. Peşine hemen Nisan 1, bir de 15 Mayıs. Bu süreçte süte %90 diyebiliriz. Bir zam geldi. Yani az önce söylediğimiz gibi vatandaş yağı 30 liraya alırken şu an kaşarı 30 liraya alamıyor.
Evet. Devam edelim. Şurada bir açık tereyağını sevgili Süleyman bir gösterelim. Sen ne yapıyorsun burada?
Tereyağı
Elinle, kafanla, gözünle daldın tereyağının içine. Hadi kaç kilo veriyorsun?
1 kilo.
1 kilo. Seni de bu arada tanıyalım.
İsmim Ali Özcek, Toya Kooperatifinde çalışıyorum.
Nasıl gidiyor satışlar?
Şükürler olsun. Çalışmaya çalış.
Adam bizi kesecek Süleyman. Vallahi yanından uzak duralım. Elinde bıçak var. Tereyağı taze tereyağı.
Evet, burada varil peynirimiz var.
Zaten. Evet.
Varil peynirimizde içinde çök minzi dediğimiz ve ayrıca kaşar var. İkisini böyle varilde sıkıştırarak bu tadı isteyen, yani buna nasıl diyelim, taleplisi var.
Damak tadı buna alışan, evet.
Talep, aynen aynen, onları da burada hizmet ediyoruz.
Özel olarak bunu talep edenler var.
Vatandaşlara tellilerimiz burada.
Telliler var.
Tellilerimizi burada blok şekilde vatandaşın gözü önünde açıyoruz, paketliyoruz. Onlar onu kahvaltıda daha güzel tükettikleri için tercih yönleri bu yönde oluyor. Geri kalan vakumlu ambalajlar da fazla alıyorlar. Yarımlıklar atıyorum, yarımlık alıyor iki tane, birini hemen açıyor, öbürünü dipfrize koyuyor. Böyle ne yapıyor? Kendisi için pratik oluyor.
Evet, pratiklik açısından da sevgili Yunus Başkan telli peyniri, yani nerede göstereyim? Şuradan göstereyim. Açılmamış olarak şuradan hemen alayım.
Şunu gösterelim. Bir benzeri aslında. Bu şekilde alınıyor, elde dilimlenip bu hale getiriliyor ve insanlara da poşetlenip sabah kahvaltısında yenmek üzere satılıyor sevgili izleyenler.
Tellenmişin vakumlu hali. Bu da öyle şey.
Bu da tellenmişin vakumlanmış hali.
Evet, bu da öyle oluyor ama şimdi vakumunu biraz şey yapıyor. Sanki bir bütünmüş gibi ama açınca tellenmeye hazır. Yani rahat açılıyor.
Tellenmeye hazır. Ürünleri tanıttık. Tüm Ankaralıları Karadeniz'in incisi, Karadeniz'in başkenti Trabzon'u Ankara'ya getirdiğimiz bugünlerde Tonyakop'un ürünlerini de tatmadan geçmeyin diyelim. Sen de Ankaralılara son olarak bir mesaj ver bakalım. Gelsinler, burayı ziyaret etsinler, buradaki ürünlerin tadına baksınlar.
Valla az önce söylediğim gibi bu fuar yıllardan süre gelen bir fuar. Vatandaşımız burada Tonya Kop'u her zaman görmek istiyor. Taleplileri çok. Bu yüzden de kendilerine yine yarın akşam pazar akşama kadar buradayız. Hizmetlerindeyiz. Kendilerini bekliyoruz. Sizlere de kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür edelim. Evet, bizler de standından 3. gününde sizlere veda edelim. Ben sevgili Süleyman'la birlikte başkentteki Trabzon günlerini gün gün yaptık.